Kanuni Sultan Süleyman, tarihin en güçlü hükümdarlarından biri. Osmanlı İmparatorluğu'nun sınırlarını üç kıtaya genişleten, adaletin ve sanatın koruyucusu bir lider. Onun kırk altı yıllık saltanatı, Osmanlı'nın altın çağı olarak bilinir. Bu belgesel, Süleyman'ın yaşamını, başarılarını ve mirasını tüm yönleriyle ele alıyor. yirmi yedi Nisan bin dört yüz doksan dörtte Trabzon'da doğan Şehzade Süleyman, Yavuz Sultan Selim'in ve Hafsa Sultan'ın oğluydu. Babası, Osmanlı tahtına sahip olabilecek güçlü bir lider yetiştirmek için Süleyman'ın eğitimine büyük önem verdi. Genç Süleyman, Manisa'da sancak beyliği yaparken yönetim tecrübesi kazandı. Bu dönemde İslam hukuku, tarih, edebiyat ve askeri strateji gibi konularda üstün bir eğitim aldı. bin beş yüz yirmi yılında babası Yavuz Sultan Selim'in vefatının ardından Süleyman yirmi altı yaşında Osmanlı tahtına çıktı. Onun genç yaşta tahta geçmesi, Avrupalı devletler tarafından Osmanlı'nın zayıfladığı şeklinde yorumlandı. Ancak Süleyman, ilk yıllarında gösterdiği kararlılık ve başarılarla bu algıyı hızla değiştirdi. Süleyman, ilk büyük zaferini bin beş yüz yirmi birde Belgrad'ın fethiyle kazandı. Bu başarı, Osmanlı'nın Avrupa'ya açılan kapısını sağlamlaştırdı. Ardından bin beş yüz yirmi altıda Mohaç Meydan Muharebesi'nde Macar ordusunu yok etti. Bu zafer, Osmanlı'nın Avrupa'daki gücünü perçinledi ve Macaristan üzerindeki Osmanlı kontrolünü başlattı. Kanuni, yalnızca karada değil, denizlerde de Osmanlı'nın gücünü artırmayı hedefledi. Barbaros Hayrettin Paşa, Osmanlı donanmasını Akdeniz'deki en güçlü deniz gücü haline getirdi. bin beş yüz otuz sekizdeki Preveze Deniz Muharebesi, Akdeniz'de Osmanlı'nın kesin hakimiyetini sağladı. Bu zaferle Akdeniz, bir Osmanlı gölü haline geldi. Kanuni, Doğu'da Safevilerle olan rekabeti sona erdirmek için bir dizi sefer düzenledi. Tebriz ve Bağdat'ın alınması, Osmanlı'nın doğudaki gücünü artırdı. Ayrıca, Basra Körfezi üzerindeki kontrol, Osmanlı'yı uluslararası ticaretin önemli bir oyuncusu haline getirdi. Süleyman, yalnızca bir savaşçı değil, aynı zamanda bir adalet savunucusuydu. Halk arasında Kanuni unvanıyla anılan Süleyman, Osmanlı hukuk sistemini yeniden düzenledi. Hazırlanan Kanunname Ali Osman, İmparatorluğun yönetiminde bir dönüm noktası oldu ve Osmanlı halkının adalet içinde yaşamasını sağladı. Kanuni'nin hayatında Hürrem Sultan'ın yeri ayrıdır. Hürrem, yalnızca bir eş değil, aynı zamanda Süleyman'ın en güvendiği danışmanlarından biri oldu. Ancak bu ilişki, Osmanlı sarayında birçok entrikayı da beraberinde getirdi. Şehzade Mustafa'nın ölümü ve Hürrem'in oğulları arasındaki rekabet, Osmanlı hanedanını derinden etkiledi.
Kanuni döneminde Osmanlı, yalnızca askeri zaferlerle değil, kültürel ve sanatsal başarılarla da altın çağını yaşadı. Mimar Sinan, Süleymaniye Camii gibi eserlerle Osmanlı mimarisini zirveye taşıdı. Kanuni, edebiyat ve şiire de büyük ilgi gösterdi. Muhibbi mahlasıyla yazdığı şiirler, onun sanatçı yönünü ortaya koyar. bin beş yüz altmış altı yılında, yetmiş iki yaşındaki Kanuni Sultan Süleyman, Zigetvar seferine çıktı. Bu onun son seferiydi. Kuşatma sırasında Osmanlı ordusu büyük bir zafer kazandı. Ancak Kanuni bu zaferi göremeden vefat etti. Onun ölümü, ordusunun morali bozulmasın diye gizlendi ve Zigetvar zaferinin ardından duyuruldu. Kanuni Sultan Süleyman, Osmanlı İmparatorluğu'nun en uzun süre tahtta kalan padişahıdır. Onun dönemi, Osmanlı'nın hem askeri hem de kültürel olarak zirveye ulaştığı bir dönemdir. Adaleti, liderliği ve vizyonu sadece Osmanlı tarihine değil, dünya tarihine de damgasını vurmuştur. Kanuni Sultan Süleyman'ın hikayesi, yalnızca bir hükümdarın değil, bir imparatorluğun yükselişinin hikayesidir. O, Osmanlı'nın altın çağını inşa eden liderdi ve mirası yüzyıllar boyunca unutulmayacak.